Herkese merhaba. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle seçtiğim kız kardeşim Renan Tavukçuoğlu bir Ahde Vefa serisi düzenledi. Ben de size Kara Fatma, namı diğer Fatma Seher'den bahsetmek istiyorum. Gerçekten Türk kadınının gücünü önemli figürlerinden olan, Türkiye'nin ilk kadın subayı olan Kara Fatma'nın maalesef ne yaşarken ne de öldükten sonra değerini çok bilemedik, bilemiyoruz. Böyle tarihte iz bırakmış kadınların, ülkemizde özellikle biz kadınların söz hakkının olması için çok çaba vermiş, uğraşmış kadınların sonrasında değerinin bilinmemesi beni çok ama çok etkiliyor. Tarihimizde aslında onlarca Kara Fatma var. Ama Fatma Seher, ben o Kara Fatma'dan bahsederken hakikaten cephede savaşmış, milli mücadele döneminde kocası cephede savaşırken o elindeki kıt imkanlarla askerleri tedavi etmiş. Daha sonrasında misil yani gönüllü kişilerle bir ordu kurmuş ve milli mücadelede en ön saflarda savaşmış. Bununla da kalmamış, komutanı olup Yunan ordusuna karşı mücadele etmiş ve Atatürk tarafından, Mustafa Kemal Atatürk tarafından İstiklal Madalyası'yla onurlandırılmış bir kadın Kara Fatma. Gerçekten bugün günümüze baktığınızda Kara Fatma aslında okuma yazması olmayan bir kadın. Ama herkesten okuma yazması olan, çok iyi eğitim almış pek çok kişiden çok daha cumhuriyetçi bir kadın. Bunu yaptığı söyleşilerden, söylediği sözlerden çok iyi anlıyoruz. Diyor ki, eğer savaşta birlikte savaşabiliyorsak neden iş hayatında da birlikte çalışmayalım? Ya da yüzümüzün, peçemizin açık olması bir kadının iffetsiz olduğu anlamına gelmez diyor. Buradan da aslında onun ne kadar cumhuriyetçi olduğunu, laik ilke ve değerlere ne kadar önem verdiğini görüyoruz. Görüyoruz da aslında biz bu kadına ne kadar sahip çıkmışız. Maalesef yaşamının son 20 yılını çocuklarına ve torunlarına bakmak için çok zor geçiren, belediyeden bir kendisine maaş bağlanması için talepte bulunan bir kadın Kara Fatma. Ve ne söylendiği gibi bir defterdarlıkta çalışmış, ne torunlarına, çocuklarına bir okul bursu sağlanmış. Sonrasında yine belediyeden talebiyle bir maaş bağlanıyor kendisine. Fakat bu maaşı sadece bir yıl alabiliyor. Çünkü bir yıl sonra Darülaceze'de hayata veda ediyor. Maalesef 2014 yılında zannedersem bir dernek tarafından mezarı tekrar yapılmak üzere gidildiğinde mezarının kaybolduğu görülüyor. Yani aslında biz yaşarken sahip çıkamadık ama ölüsüne bile sahip çıkamamışız. Oysa ki tarihe iz bırakmış, çok büyük başarılara imza atmış bu kadını maalesef koruyup kollayamamışız. İşte değerlerimize de, gücümüze de, haklarımıza da sahip çıkamazsak bir gün belki biz de tarihe adımızı yazdırsak bile hiç kimse bizi hatırlamayacak, unutacak. Bu vesileyle Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.